Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız on bir, on iki, on üç Kasım için olacak. Bu ne de pazartesi, salı, çarşamba üç gün için. Bakalım bu üç gün içinde neler bekleniyor. Başak Burcu, yükselen Başak Burcu niyet ediyorum, abonem niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım bu üç gün içinde sizin sağlık durumu, enerjiniz. Bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba on bir, on iki, on üç Kasım. Sağlık durumu ve enerji. Kılıç ikilisi, kupa dörtlüsü, kılıç kralı. Evet, sağlık durumu arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ee, bazı küçük sorunlar görünüyor. Yani küçük sorunlar olabilir. Vücudu bir yerde size signal veriyor bak bu gün içinde. Ama nedense bak burada doktora gitmenize görünüyor. Doktora gitmeniz gerekir söylüyor kartlarımız. Bir uzman gösterir. Ama nedense siz bunu şey yapıyorsunuz, reddediyorsunuz. İhmal ediyorsunuz. Ama boş ver diyorsun. E, kartlarımız diyor ki bak bu üç gün içinde herhangi küçük bak vücudunuza küçük bir sorun sinyal veriyorsa sağlık ilgili bunu ihmal etmememiz gerekir. Doktora gideceksiniz. Bu önemli çünkü şu an bak küçük bir sorun görünüyor. Ama bu sorunu e, büyüyebilir. Büyüyecek. Onu yetici herhangi küçük bir rahatsızlıklar bak. Daha küçük rahatsızlıkları e, bunu ihmal etmeyeceksiniz. Doktora gideceksiniz. Mutlaka bu konuda bu küçük rahatsızlıkları hemen anında çözmeye çalışacaksınız. Ne demek? Doktora gidip gereken tedaviye başlatacaksınız. Kupa dörtlüsü biraz enerji düşük görüyorum. Biraz üzerinde tembellik var. Böyle bir şey yapmama isteği var. Kılıç kralı, evet, burada birazcık mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Bak, kılıç kralı mantıklı düşüneceksiniz. Size öyle söyleyeyim. Ve bak diyorum, çok düşünceli görüyorum size. Bu düşünce çok fazla bak düşünmemeye çalışın. Çünkü bu düşünce strese size sokabilir. Bak üzerine yorgunluk bile olsa bak üzerine yorgunluk bile olsa bunun bir sebebi var bak. Bunun bir sebebi var ama, ama bunu sen görmezden geliyorsun. Görüyorum. Ee, burada yorgunluğu bile ihmal etmiyoruz. Şimdi bakalım bu tar bu kartları neler söyleyecek.
Yalnızlık diyor. Kabuğa çekilmek. Evet, görüyorum biraz bu üç gün içerisinde böyle bir yalnız kalmak, e, kab kendi kabuğa çekilmek gibi isteğiniz oluyor. Biraz korkularınız var. E, korkular var bak. Bu korkularınıza hangi olursa olsun e, bunlar yüzleşme, yüzleşeceksiniz. Ve ikinci kartınız takip diyor. Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Bu da bir kişi gösterir ki bu üç gün içerisinde bazı kişiler sizin takip ettiğini, sizin araştırdığını gösterir. Özellikle sosyal medyayla sizin hayatınıza araştırdığını gösterir. Ve balık kartı verdiğin kararlar yönü şaşırtıyor diyor. Düşündüğü kişi senin ilgili kararsızlık içinde. Bak düşün, aklınızda beni izlerken düşündüğünüz bir kişi varsa, bu kim olursa olsun, bu kişi e, kararsız, senin, seninle ilgili bir kararsızlıklar var. Bilmiyorum, bu, bu düşündüğünüz kişi bir işim var. Bunun bir e, özel hayatına ilgili bu kişi. Ama bir kararsızlıklar var ve verdiği kararlar yönü şaşırtıyor demek ki. Verdiği kararlar arkadaşlar e, farklı ver, başka bir karar veriyorsun ama olaylar başka bir türlü ilerliyor. Onun için bu konuda bak bu konuda dikkat etmeniz gerekir. Şimdi bakalım özel hayatınıza dair ilişki durumu bu üç gün içinde. Ve aklındaki kişi varsa aklındaki kişi aklına getir bu aşk kehanetler kartlarımız. Bakalım bu kartlarımız size aklındaki kişi ilgili. Ve arkadaşlar aklındaki kişi ilgili bu özel hayatınıza dair ilişki yaşa, yaşadınız, evli oldunuz ya da sevdiğiniz bir kişi olsun ya da en azından düşündüğünüz kişi olsun. Bunu aklınıza getirin bu kişi. Bakalım bu kişi ilgili kartları ne söyleyecek size. Evet, ilişki konuları, kupa ikilisi. Hmm, güzel. Arkadaşlar savaş araba gösterir ki bu hafta hareketi, özel hayatınıza dair hareketli bir hafta. Mesela eşiyle, partneriyle bu hafta bir yolunuz, beraber bir yere gidiyorsunuz gibi görünüyor. Bir yolunuz var. Ee, bir beraber seyahat yapıyorsunuz. Ee, iletişim görüyorum. Bak iletişim kurduğunuz, kurmak istediğiniz insanlarla iletişim olacak. Güzel bir iletişim. Özellikle sosyal medya, hatta belki buluşmalar, yüz yüze buluşmalar da olur. Ee, bazı Başak Burcu bir sıkıntı varsa bak mesela eşiyle ilgili sorun yaşıyorsa, hatta küslük varsa aranızda bu üç gün içerisinde bir barışma görüyorum. Ne demek? Bu sorunları çözebileceğinizi, iki, bir, iki kişi olarak, iki kişi olarak anlaşabileceğinizi görüyorum. Orta yolu bulursanız, bak orta yolu bulursanız anlaşacaksınız ve e, anlaşacaksınız, barışacaksınız. Yıldız kartı görüyor ki evet geleceğinizi, geleceği için, ikiniz geleceğin için kendinize dair bir yolları açacaksınız. Ama orta yolu bulmak gerekir. Evet, senin aklındaki kişi sana gelmek istiyor. Bu kişi uzaktaysa bak gelmek istiyor. Ee, gelmek istiyor. Şu an bak bu üç gün içinde sana, sana karşı romantik duyguları yükseliyor onun. Onun sana karşı romantik duyguları yükseliyor. Onun için seni görmek, seninle konuşmak, seninle buluşmak istiyor bu kişi. Gerçek aşk. Bu aklınızdaki kişiyle arkadaşlar gerçek aşk gösterir. Birbirinize gerçekten seviyorsunuz. Aklınızdaki kişi ne olursa olsun. Hadi bu kişi eşinse aynı evde yaşıyorsunuz. O zaman sana gelmek istiyor demek ki seni bir yere götürmek istiyor. Bir yere, bir, bir yere beraber gideceksiniz. Artık bir yolu seçmelisiniz diyor. Ne gibi yol bilmiyorum ki. Ve hakikatin ortaya çıkması, büyük resmi görmek. Evet, bazı büyük gün içerisinde hakikatler ortaya çıkabilir. Ve bunu bak büyük resim, büyük tablo, büyük resim, bak bu hakikat ortaya çıktıktan sonra artık büyük resmi resim olarak çizilecek görüyorum. Ve ona, ona göre bir yolu seçmeniz gerekir. Ama bak aklındaki kişiyle gerçekten bir gerçek bir aşk, samimi bir aşk. Ama burada bak erkek olarak bak erkek olarak kadına karşı bir kadın izleyicileri aklındaki kişi er, bak erkek, o erkek sana gelmek istiyor, ona sana karşı sana karşı buradan görüyorum romantik duygular yükseliyor, seni gerçekten seviyor. Ama buradan kadın kadın izleyiciler e, kendi hala yolu seçemediniz gibi, hala karar veremediniz bilmiyorum. Ve hakikati ortaya çıkması. Ve belki dediğim gibi belki bir itiraf olabilir. Hala bak bir kişiye alakalı bir aklın karışıksa, özellikle kadın izleyiciler için söylüyorum burada. Erkek izleyiciler bak öyle o durum olabilir. Evet sen, sen bu kişiyi seviyorsun. Ama bu kişi aklın karışık. Ve hala belki sana cevap veremedi. Hala bir sana bir e, bir net cevap veremediyse, evet bu ne demek? Erkek izleyici söylüyorum bu hafta onu sevdiğini, üç gün içinde bunu sevdiğini söyleyeceksin. Anca öyle kadın burada yolu seçecek.
Şimdi bakalım işleriniz. üç gün içerisinde işiniz, paranız durumu. Da para için olsun. İki kart işi durumu. Asa şövalyesi hareketli üç gün. Hatta bir seyahat var. Seyahat var, kılıç yedilisi. <clears throat> Arkadaşlar kılıç yedilisi buradan görüyorum. İki yüzlü insanlar işinizi yaparken önünüze çıkacak. Ne demek? Bir kandırmacılar olabilir. Bir e, birileri bak sana bir şey sözü veriyorsa bu sözünü yerine getiremeyebilir. Bu konuda dikkat et. Ve az, Azize kartı. Burada bilmediği şeyler içerisine girmeyin arkadaşlar. Bilmediğiniz bir şey. Özellikle e, bak bilmediğiniz işini, bilmediğiniz anlaşmazlıklar içerisine girmeyin Başak Burcu. Bu bir dolandırım, dolandırma olabilir. Ayrıca bu üç gün içerisinde bir şey yapmamak gerekir. Mesela bir önemli bir kararlar vermeyin. Birazcık araştırma bak. Bazı konular bir şey araştırma gerekir. Burada bir görüyorum. Bir de sana bir şey söylüyorsa, bir bilgi veriyorsa bu bilgileri teyit etmek gerekir. Doğruluğu teyit etmek gerekir. Ona göre para ilgili. Para ilgili biraz bu üç gün içerisinde biraz görüyorum bir sıkıntı var para ilgili. Aslında orada bir borcum var. Bir şey arayıştasın. Bir çıkmazda çıka, çıkmaz da çıkabilmesi için yolu arıyorsun. Evet, bu yolu arayacaksın çünkü burada ışık görüyorum. Biraz sana ışık görüyorum. Ne demek? Bir e, çıkmazda para ilgili çıkmaz varsa, bir zorluk varsa bu üç gün içerisinde bak çıkabilirsin. Ama kendine güven. Bak kimseye güvenme. Birileri sana bu konuda yardım vereyim dersen bu sanki birazcık kandırmaca gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım şimdi pazartesi nasıl bir gün? Pazartesi nasıl bir gün? <clears throat> Pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi güzel bir gün. Bak pazartesi çok iyi bir gün. Yıldız kartı ne demek? Bir şifa. Sağlık ilgili ilgilenin. Bak sağlık ilgili doktora gidin. Ve <clears throat> bazı bugün içinde pazartesi dediğim gibi bazı sıkıntınız varsa bu sıkıntıları ortaya kaldırabilirsin. Bir yolunuzda bir engeller varsa bunları kaldırabileceğinizi. Salı günü biraz kupa beşlisi biraz görüyorum. Enerji düşüyor. Bak bulutlar görüyorum. Biraz sanki üzücü bir gün görünüyor senin için ya da sen öyle bakıyorsun, sen öyle düşünüyorsun. Bazı olaylar bak ters gidebilir salı günü.
Ya da geçmişine dair e, hat, geçmişine bak geçmişinde yaşadıkları salı günü bunu hatırlıyorsun, biraz enerji düşebiliyor. Onun için bunu yapmayacaksın. Kupa Kralı, evet, Kupa Kralı çarşamba günü için çıktı. Ne demek? Duygusal bir gün. İyilik, iyilik günü, samimiyet günü. Bazı şeylerden emin olacaksın. Duygularından emin olacaksın. Genelinde birazcık salı, salı günleri işlerinize bak yanlış gide, gidememesi, yanlış tersiye gitmemesi için biraz dikkat etmeniz gerekir. Evet arkadaşlar, açılımımızın sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.